Nasılsınız efendim? Çünkü bugün çok güzel bir ana şahitlik ediyoruz. Mavi Vatan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 8. yılında TEKNOFEST şu an Eski Ercan Havalimanı düzenleniyor. Bunun akabinde şimdi ben bir giriş yaptım efendim aslında ama Anadolu Ajansı'nın sadece ulusal bir haber ajansı olmasına karşın haber ajans ve haber akışını sağlayan dünya ve Türkiye çapında zaten büyük bir nama ve öncülük ediyor. Bunun akabinde biraz bilenler kadar bilmeyenler için de aslında haberin önemi ve Anadolu Ajansı'nın oynadığı biraz öneme biraz değinebilir miyiz?
Tabii ki Anadolu Ajansı aslına bakarsanız sizin de çok güzel özetlediğiniz gibi sadece Türkiye, Kıbrıs için değil, dünya için önemli bir haber ajansı. 13 farklı dilde yayın yapan, binlerce personeli olan, dünyanın hemen hemen her noktasında habercileriyle haber peşinde koşan bir ajansız. Çok sayıda abonemize muhabirlerimizin getirdiği haberleri servis ediyoruz ve sadece ulusal değil, uluslararası alanda da ön plana çıkan işler yapıyoruz. Son dönemde özellikle dijital mecralarda ve görsel alanda Anadolu Ajansı dünyada ilk 5 ajans arasında girdi diyebiliriz. Çünkü dünyadaki bulunduğumuz coğrafyanın da getirmiş olduğu avantajlar ve orada almış olduğumuz hızlı aksiyonlarla görsel anlamda edindiğimiz malzemeleri, fotoğraf ve görüntü anlamında edindiğimiz malzemeleri yurt dışında özellikle büyük medyaların bulunduğu ülkelerde oranın yerel gazetelerinde manşetlerde görür hale geldik. Bu bizim için, ülkemiz için çok önemli. Anadolu Ajansı için çok önemli. Anadolu Ajansı'nın kuruluş misyonunu herkes biliyordur. Kurtuluş Savaşı sırasında doğru bilginin vatandaşlara aktarılması konusunda Anadolu Ajansı bir misyon üstlenmişti. Bu misyon doğrultusunda hala haberciliğimize devam ediyoruz. Doğru bilginin en hızlı, en olabilir şekilde aktarılması için tüm mesai arkadaşlarımızla birlikte biz de çalışıyoruz.
Çok güzel anlattınız ve özetlediniz efendim. Peki bunun akabinde şu an duygu ve düşüncelerinizi de alabilir miyiz bugün?
Teşekkür ediyorum. TEKNOFEST çok önemsediğimiz bir festival. Ben bu zamana kadar hemen hemen bütün Teknofestlerde bulundum. En son Adana'da yapıldı, Samsun'da yapıldı. Bunların hepsine katılmıştım. İstanbul'da, Ankara'dakiler de dahil olmak üzere hepsine katılmıştım. Ama Kıbrıs bizim için ayrıca bir önem taşıyor. Buranın manevi bir atmosferi de bizim için çok önemli. Ben şahsen Kıbrıs'a daha önce çok gelmemiştim ama TEKNOFEST vesilesiyle gelmiş olmaktan ayrıca bir mutlu oldum. İnsanların ilgisini görüyorum. Çok fazla sayıda ziyaretçiler var. Son teknolojik ürün, savunma sanayi ürünleri sergileniyor alanda. Bu ürünleri gördükçe onların gözlerindeki o gururu, mutluluğu görmek, buna şahit olmak bizi oldukça gururlandırıyor. Habercilik tarafında da Anadolu Ajansı burada yaklaşık 25-30 personeliyle hem görüntü, fotoğraf ve muhabirleriyle hizmet veriyor. Aynı zamanda bir standımız var. Ziyaretçilerimizi de bekleriz standımıza.
Buradaki Teknofest coşkusunun hem Kıbrıs'a hem Türkiye'ye hem de bütün dünyaya aktarılması için aynı zamanda da mesaimizi devam ediyoruz.
Çok güzel efendim. Umarım Anadolu Ajansı nice nice başarıları ve nice nice yıllarına daha da her geçen yıl imza atar. Bunun da temennisinde bulunuyoruz Kıbrıs Türk Haber ailesi olarak. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.